Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Üç Kız Kardeş'in heyecanla beklenen altıncı bölüm fotoğraflarını paylaşıyorum. İşte arkadaşlar, dizinin yeni bölümünden yine muhteşem görüntüler geldi. Herkesin heyecanla beklediği salı akşamını herkes iple çeker oldu. İşte sizler için olağanüstü fotoğraflar. Salı akşamlarının reyting rekortmeni olan Üç Kız Kardeş dizisi altıncı bölümü ile ekranlarda olacak. Herkes heyecanla salı akşamını beklerken ben de sizler için dizi setinden gelen yepyeni görüntüleri paylaşmaya devam edeceğim. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.